Hikmet İlahi Süleyman Efendi Hazretlerinin torunu, cemaatin de şu anda büyükleri, yani büyüğümüz diye anılan e, kıymetli bir hoca efendi, alim bir zat imiş. Ben görüşemedim ama tanıyanlardan işittim. Medrese usulü, dedesinin usulü, güzel ehli sünnet usulü, ilim sahibi. Yaşı da benden belki de gençtir. Yani yaşlı değildir. Belki anca ben yaşlarımda bile yok. Evet, Ahmet Arif Deniz Olgun Hoca Efendi. Kıymetli medrese ehli Hoca Efendi. Bu kadar Süleyman Efendi medreselerinin usulü sünnet üzere ehl-i sünneti devam ettirmesine vesile olmuştur. Alim olmasa yönetim elden gider. Alim olduğu için dedesinin yolu ehl-i sünnet yoludur. O yolu yürütüyor. Allah Teala aniden vefat etti. Bir hastalıkta duymadık. Biz de hatta ziyaret etmek de istedik, görüşecektik. Fakat demek ki nasip müyesser olmadı. Kabri nur olsun. Allah ruhunu şad eylesin. Ya Rab derecesini âli eyle ya Rab. Bütün okuyan talebelerin, yüzlerce binler dünyanın neresinde ehl-i sünnet eserlerini okuyan, okutanların hep sevabına ortak eyle ya Rab. Yollarını kapatmadan daim eyle ya Rab. Ehl-i sünnet üzere medreselerini kaim eyle ya Rab. Tarikat üzere ya Rabbel alemin. Çünkü tarikat oldu mu, ehl-i sünnet oldu mu insanlar sapıtmaz elhamdülillah. İnsanlara hidayet olur. Onun için onlar öyle çalışıyorlar, o medreseleri bozmuyorlar. Bundan çok memnunuz. Ben Rusya'da gittim medreselerine. Baktım aynı bizim usul, bizim kitaplar, talebeler okuyor. Ne kadar memnun oldum Rusya'nın göbeğinde ya, Moskova'nın. Ya işte bu ehli sünnetin yolunun bereketidir. Devam ettirmek lazım. İşte bu da kardeşimiz, yaşı da genç idi ama tabii eceldir, kaderdir. Allah yollarına sahipler halk eyle ya Rabbi. Yollarını yürütecek insanlar nasip eyle ya Rabbi. Kendisine fevkat tecelli ihsan eyle ya Rabbi. Dedesinin makamına ilhak eyle ya Rabbi. Sen vaat ettin, zürriyetlerini dedelerine ilhak ederiz. E bu da o yoldan yürüdü, ilimle uğraştı. Dede Süleyman Efendi Hazretleri makam sahibi senin indinde. Bu zatı da onun ruhaniyetine ilhak eyle. Ya Rabbel alemin ve ya gayrun nas. Ruhu için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Hediyelerimizi vasıl eyle kabrini, nur eyle derecatını âli eyle. Ya Rabbel alemin. Allahümme amin ya Rabbel alemin.